Arkadaşlar merhaba. Ben çocuk gelişimi okuyan, aynı zamanda biyolog ve robotik kodlama eğitmenliği almış bir anneyim. Kodlamayla alakalı bildiğim ne varsa sizlerle paylaşmak isterim. Çocuğunuz da boyamayı eğer seviyorsa ya da herhangi bir problem çözmeyi seviyorsa hem eğleneceği hem öğreneceği çok güzel etkinlikler öğreteceğim. O zaman başlayalım. Önünüze şöyle bir kutucuklar çıktı ve bu şekilde kısaltmalar verdiler. Bu kodlama esnasında yapacağımız işlem kısaltmaları öğrenmek. B ile belirtilen beyaz, S ile belirtilen sarı gibi size kısaltmaların açıklamaları verilmiş. Şimdi kodlamaya başladığımızda 12 tane M, yani M'nin rengine bakıyoruz, mavi. 12 tane mavi kutucuğu boyayın diyorlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani buradaki bütün kutucukları boyayacağız. Kodlama aynı zamanda bilgisayar ve elektronik devrelerin belirli işlemleri yapabilmesi için yazılan komutların bütününe de denir. Sizlerle ilerleyen videolarda bir sürü kodlama örnekleri paylaşacağım. Biraz taşırdım. Benim de 5 yaşında kodlama aşığı, boyamayı çok seven bir oğlum var. Bu şekilde 12 tane kutucuğu maviye boyadım. Çocuklar boyadığı zaman takibi kaybetmemeleri için şu şekilde çarpı koymalarını söylerseniz çok büyük kolaylık sağlarsınız. 7 tane M diyor. İkinci sırada 7 tane mavi boyayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye kadar yine boyayalım. Evet, boyadığım için çarpı koyuyorum. 3 tane S, yani sarı. Şuradaki kısaltmadan da görüldüğü gibi sarı. 3 tane sarı boyuyorum. Pardon, yanlış yaptım şu taraftan da. Sarıyı da siliyorum. Tekrar 2 tane M diyor. Üçüncü sıraya geliyorum. 6 tane M. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane S. S neydi? Sarı. 2 tane sarı kutucuk boyuyorum. Bir tane SY. SY neydi bakıyorum? SY siyah. Hemen siyah kalemimi alıyorum. Kaç taneydi? Bir tane.
2 tane S demiş. Sırada 2 tane sarı. Bir tane M. M neydi? Mavi. 6. sırada 6 tane M. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar kutucuğumu belirliyorum. Boyuyorum. Çocuklara bu kadar hani kestirme yapamayacağı için tek tek sayıp tek tek boyamalarını da hani önerebilirsiniz. Yaparlarsa da hani ben kestirme hızlı olsun diye gösteriyorum. 5 tane S. 1, mesela şöyle söyleyelim. 1, hem saymaları öğrenirler. 2, 3, 4, 5. 5 tane sarı. Bir tane kahverengi diyor. Tekrar 6 tane mavi. Yine çocuklar için tek tek boyayalım. 5 tane S, yani sarı. 5 tane S, sarı. Bir tane mavi. Bir tane mavi demiş 6. sıra. Bir tane sarı ve 5 tane mavi. Tekrar şunu yapmıştım zaten. 3 tane sarıya bakıyorum. Tekrar ne diyor bana? 2 tane mavi. 7'ye geliyorum. Ne diyor? Bir tane mavi. Sonra 2 tane sarı. 5 tane T. T ne renk acaba bakalım. T turuncu. 5 tane T. 5 tane T'yi boyadık. Tekrar 2 tane sarı diyor bana. 1 ve 2. 2 tane sarıyı boyadım. 2 tane mavi. Sonra 8'e gidiyorum. Bir tane mavi. 3 tane sarı. Tekrar 5 tane turuncu.
Tekrar bir tane sarı boya diyor bana. 2 tane mavi. Okul öncesi çocuklar için ince motor gelişimini de destekler tabii, bu arada onu da söyleyeyim. 9. sıraya geliyorum. 2 tane Y, yani bana yeşil boya diyor. Yanındaki kutucuğumu da 3 tane sarı boya diyor. Tekrar 3 kutucuk turuncu boya diyor bana. 2 tane sarı boya diyor. En son 2 tane de yeşil. 10. sıraya gelince 3 tane yeşil diyor. 6 tane sarı. 3 tane yeşil. 11. sırada bana diyor ki 4 tane yeşil boya. 1, 2, 3, 4. Ve şimdi bana diyor ki bir tane kahverengi. Tekrar ne diyor? 2 tane yeşil. Bir kahverengi daha boyar mısın diyor. Son olarak 4 tane yeşil boyar mısın diyor. En sonki satırımda da 4 tane yeşil boyar mısın diyor. 2 tane KH, yani 2 kahverengi. Sanki resmimiz ortaya çıktı gibi. Bir tane yeşil diyor. Tekrar 2 tane kahverengi. Ve son olarak 3 tane yeşil kutucuğum kaldı. Kodlamanın güzel yanlarından biri bu. Okul öncesi eğitimde de çocuklarınız hem zevkle kodlamayı öğrenir hem de boyama, ince motor gelişimini destekleyici etkinlikler yapmış olur. Evet, mozaik kodlama örneğimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup beğenirseniz de çok sevinirim.